Arkadaşlar benim sihirli güçlerim var. Benim sihirli güçlerim var. Ay, annem gelmeden hemen bu bardağı mutfağa götüreyim. Alayım şunu da. Mutfağa geldim, hemen şu bardağı bırakayım. Bıraktım. Annem gelmeden hemen gitmeyeyim. Annem geliyor galiba. Hemen ben gidiyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Hayır, yanlış yere gelmişim. Olamaz. Komşumuzun eve. Hemen komşum gelmeden. Eyvah. Ucuz atlattım ya komşumuzdan. Komşumuz az kalsın. Bizim peri olduğumuzu görecekti. Ucuz yırtık. Of, canım çok sıkılıyor. Keşke yanımda bir tane yastık olsaydı. Neyse. Pokus pokus. Yastık gelen ku. Ay, yastık geldi. Şimdi ben gidiyorum. Balkona geldim ya. İşim çıktı. Görüşürüz. Geldim de. Arkadaşlar.